Bugün en iyi suikastçıya bakacağız. İlk önce Mortis başlasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Arkadaşlar 50 üstü oldu Mortis. Evet arkadaşlar, Crow da başlasın. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 saniye. 21 işte. Evet, şimdi Leon'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 20, 25'te kaldık şu an. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 48, 2 saniye daha dayanabilirdi. Evet, başlasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28 saniye. Edgar için yakıyoruz. Evet, başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Evet, bu elin galibi Mortis. Şimdi karakter 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 saniyede. İyi. Şimdi Crow 3, 2, 1 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 çok iyi bir skor. Evet, sıra Leon'da. 3, 2, 1 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 saniye. Kim kazandı acaba? Neyse. Abi 6 saniye yapabilirse kazanacak. 3, 2, 1 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 saniye yaptık. Abi Edgar'la Mortis eşit. Evet, Stu Edgar'ı geçer mi bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 saniye gene. Ama Stu biraz geç geldi. 7 sayalım. Evet, Edgar'la Stu rövanş yapacak. Evet arkadaşlar, Edgar'la Stu'nun kapışması. Çünkü berabere kalmışlardı. Bakalım kim yenecek. Şunu fake göndereyim. Hadi. Bakalım. Gelsin. Stu yener ya. Edgar'ın almadığı nerf yok. Şurasından burasından orasından şundan. Bunu da adam. Bir kere ölsem lan. Hadi öleyim, öldürürüm ben zaten. Öldür beni kanka. Öldürürüm zaten ya, rahat öldürürüm.
Neden Edgar'la Stu? Mortis olmadığı için Edgar'la Stu yaptım ben de. Stu 7 değil şey saniye saydım. İşte ben bu kadar zekiyim kardeşim. Öldürürüm herhalde ya. Hadi be. Bir de can basan yıldız gücünü aldım. En başta salmayacaktım adamı maçı. Ha göründü. Aha. Hayattaki tüm şansımı kullandım. Ve yenen kişi Stu. Ve yenenler Mortis ve Stu.